Bugün hava çok soğuk. Çok üşüdüm.
Hayırlı sabahlar H harfi.
Sana da hayırlı sabahlar Elif. Bahçeye mi gidiyorsun?
Yok ha kardeşim yok. Baksana hava buz gibi. Benim de yakacağım bitmiş. Oduncuya gidiyorum. Sen niye bu soğukta bahçeye çıktın?
Havuçları toplamam lazım Elif. Turşu yapacağım.
Ne acelem var canım. Yarın toplarsın. Bu soğukta dışarıda çok durursan hasta olabilirsin.
Merak etme Elif. Benim vücudum çok güçlü. Hasta olmam.
Olsun. Sen yine de dikkat et. Hadi ben artık gideyim. Ay, dondum.
Güle güle. Aa, yağmur başladı. Neyse, şu arka sıradaki havuçları da topladım mı işim bitti. Oh, sobada gürül gürül yanıyor. Şimdi ısınırım. Ben de topladığım havuçlarla güzel bir turşu kurayım. <laughs> Of, aman of. Nasıl da başım ağrımaya başladı. Şu bıçağı tutacak halim yok. Hapşu! Hapşu! Ah. Şu divana uzanayım da biraz, biraz dinleneyim. Belki uyursam geçer. Hapşu! Ah, of! Hapşuruk bırakmıyor ki bir uyuyayım. Ah anam ah. Çok hastayım.
Allah Allah, bu sabah H harfi bahçede görünmüyor. Her sabah mutlaka bahçede çalışırdı. Bir halini hatırını sorayım. Belki bir ihtiyacı vardır.
H harfi, ben geldim Elif. Evde misin? H harfi, kardeşim ben geldim. Evde yok galiba. Neyse, öğleden sonra bir daha uğrar bakarım.
Hapşu! Kapı açık. Girebilirsin. Hapşu!
Aa, içeriden H harfinin sesi geldi. Vah canım kardeşim. Deminden beri kapıyı çalıyorum. Demek hasta olduğundan sesin çıkmıyordu.
Hoş geldin Elif. Ah ah, sorma. Nasıl hasta oldum bir bilsen.
Ama dün hava çok soğuktu H harfi. Sense o soğukta bahçede çalışıyordun.
Hapşu! Aslında olmazdım da yağmurda ıslandım.
Ah H harfi, ah! Hiç dikkat etmiyorsun kendine.
Ben de hatamı şimdi anladım. Baksana, hasta olunca turşuları da yapamadım.
Tamam canım H harfi, üzme tatlı canını. Şimdi sen güzelce dinlen. Ben sana tavuklu havuç çorbası yaparım. Hiçbir şeyin kalmaz Allah'ın izniyle. İç hadi bu çorbayı kardeşim, şifa olur inşallah.
Çok teşekkür ederim Elif. Sen ne iyi bir dostsun. Bismillah.
Afiyet olsun H harfi.
Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Oh, elhamdülillah. Biri geldi galiba. Sen yat, ben açarım. Sen mi geldin emektar?
Ha, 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 hapşu. Galiba ben de hasta oldum. Ay. Hasta olanlar buraya mı geliyor?
Hayır emektar, olur mu hiç? Ben sana evde bakarım.
Elif harfi çok güzel bir havuç çorbası yaptı emektar. Onu içince iyileşirsin, üzülme.
Geçmiş olsun H harfi.
Sana da geçmiş olsun emektar.
Ben gideyim artık kardeşim. Baksana emektar da hasta olmuş. Biraz da eşekçiğime bakayım.
Allah razı olsun Elif harfi. Sen de kendine dikkat et.
Tamam kardeşim, hoşça kal.
Güle güle.
A, I, A, I. Sen şimdi bizim hemşiremiz mi oldun Elif harfi? A, I.
<laughs> Ben sizin dostunuzum Emektar. Dostlar böyle zor zamanlarda arkadaşlarının yardımına koşarlar.
Ha, anladım. O zaman benim de yardımıma koş. Ha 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 şu. Çünkü çok hastayım. A, I.
Tamam Emektar, senin de yardımına koşacağım.
Ben seni çok seviyorum Elif harfi. A, I.
Ben de seni çok seviyorum Emektar.